Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şahin aksesuar modifiye ikinci bölüm kardeş. Arkadaşlar aksesuar Yasin kardeşimin yanına geldik. Arabayı sökmeye başlamışlar. Yapacak şeyini anlatacak.
Şurada çatlaklarımız var. Şunlar bir elden geçecek.
Gel bir. Şimdi bu olmadan kaplama olmuyor mu kardeş?
Olmaz abi. Bunlar kaplamanın altında hep kötülüyor.
Düzelecek.
Aynen güzel olur.
Şimdi farlar da sökülecek.
Onların hepsi sökülüyor abi.
Panjuru benim kırıktı.
O tamir oluyor. Yeni panjur takılacak. Bir de garlıkların yapılacak güzelce. Ön arka garlıkları.
Onu arkada anlatacak gel. Bunları söktü. Bunları niye söktü?
Aynalar sökülüyor. Buralara gireceğiz folyoyla. O yüzden
Folyo gidecekmiş. Gel şuraları çek.
çıtalarını falan hepsini söküyor.
Buralara folyo giriyor diye çekmiş çıtaları. Buraya
Orada buraya da geldiği için folyo burayı da söküyor.
çıta üstüne gelecek.
Aynen.
Kapı kolu falan sonra mı?
Onların hepsi sonra
Buralar sökülmüş arkadaşlar. Buralara arkadaşlar folyo geliyormuş gel.
arkayı komple söktük zaten. Şurada kaportalık işlemleri var. Onlar düzelecek.
Arkadaşlar bu kaporta işleri yapılmadan folyo olmuyormuş. Buralara şimdi bir tamponu anlatalım. Gel. Buraya çek. Tamponu sonra konuşalım. Burada da aynı çıtaları sökmüş. Götür.
Aynı aynı orada aynı.
Ha, folyonun girdiği yerler sökülüyor. Başka ekstra bir şey sökülmüyor değil mi?
Buraya da zaten B M W'nin E otuzun şey var ya, spoiler'ı. Ondan döktürüyoruz abi. Buradan Osman abiye de selam olsun. Onun yanına da geleceğiz.
Şimdi arkadaşlar Osman abimiz var. Ön, ön tampon, arka tampon, buraya spoiler geliyor.
Bir de cam üstü yapacak.
Ama nasıl böyle bir şey geliyor mesela? Nasıl bir şey geldi?
B M W'nin arka spoiler var ya.
Burada tampon.
E otuz.
He?
E otuzun. E otuzun arka şeyi yok mu spoiler?
Biliyorum ince güzel.
İnce değil, kalın şöyle.
Kalın mı?
Şöyle gelen.
Tamam. Ön tampon nasıl olacak benim diyordu mesela sisli.
Ondan yapacağız. Ona da ince bıçak tarzı güzel bir dekoratif bir şey yapacağız ona da.
Arka tampon.
Oraya da güzel bir şey yapacağız.
Yani Şahin orijinal şey olmayacak.
Yok, farklı olacak.
Modifiyeli, modifiyeli olacak.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra kaporta işi yapılacak. Tamponlar yapılıyor. Bir döşemeciyle anlaşırsak onlar içine sonra vereceğiz. Döşeme yapılacak.
Aynen. Aynen.
Tamponcu Osman abimiz yapıyor, onu da söyleyeceğiz.
Aynen.
Ondan sonra arkadaşlar bak Umut kardeşim var, onun arabası var. Onun arabası geç çekelim. Bu ne arabası?
Jetta.
Gel Umut. Jetta ne lan?
Jetta abi.
Volkswagen Jetta.
bir dört T C I abi R-Line.
Önden şeye benziyor. Jetta mı önden?
Önden R-Line tampon, R-Line panjur.
Yani Volkswagen'in güzel, spor ince güzel bir arabasına benziyor.
Aynen.
Önde.
Scirocco'ya yapılıyor.
Onu ya.
Yani C C benzetiyorlar.
Ona benziyor. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlarımız Umut kardeşim mesela geldi, böyle arabalar burada yapılıyor. Tamponu, jantı, lastiği, ön cam filmi, iç döşemesi, her şeyi.
Cam film, ön cam filmi. Batman aynalar, alt çıtaları olsun. Bütün her şey var.
Şunlar hep ekstra değil mi? Şu.
Tabi tabi onlar hep ekstradan burada.
Çıta, şu aynalar, jant teker senin ince yanak.
Aynen.
Kaç jant bu?
on dokuz.
on dokuz jant.
otuz yana.
Bakalım şu arabayı bir çekmeyecek. Plaka da job. What is your job?
Çok çok.
Plaka da özel zaten. Çek, çek lastikleri. Araba yapılı. Çift egzoz var. Arkada da çek. Araba bu. Gel arabayı görelim.
Bu arada M dört sarısına karar kıldık.
Abi araban da bu arada bayağı bir sökmüşler arkasını falan.
Öyle düşünüyorum.
Onu çek kaporta yapacağız söyledik. Bu M dört sarısı mı olacak?
Öyle istiyorlar.
Bir yeşil diyordu yok yok.
Hardal.
Ardal işte M dört sarısı gibi olacak abi.
Hardal.
B M W'nin M dört sarısı.
Gün ne kadar verecek bilmiyorum. Senin bu araba ne modeli? İşte kaç model neyi bu?
iki bin on altı model Volkswagen Jetta bir dört T S I R-Line.
Volkswagen Jetta.
R-Line.
Tabii Highline olarak geçiyor. Ön tamponu R-Line. Panjurlarımız aynı şekilde.
Araba yapılır. Kazası, belası, her şey.
Yaptık. Yok hiçbir şey yok da.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz.
Arkadaşlar bu arabayı da işte bakacağız. Peki bunu da kaplama yapacağız. E, yaz geliyor.
Bu arada araç satılık, haberiniz olsun.
Arkadaşlar bu arabayı da modifiye. Eğer bu arabayı sattı sattı satmadım bunu bununla kaplayıp modifiyelere gideceğiz. E, türü aksesuar, modifiye.
Toplantılara.
Toplantılara gideceğiz arkadaşlar bu arabayla da. Bunlar da bana iletişime yazıp yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu seven de bunu seviyor bak Volkswagen. Mesela bana para versen almam. Alır mıyım? Almam.
B M W.
B M W'ci, bu da B M W'ci.
Tabii ben de bilmiyorum.
Bu da verirse B M W'ye dönecek. Ama bunun hastası da ayrı bak. Kimse de kınamıyoruz. Herkesin bütçesine göre kardeş. Ben Şahin'ciyim. Bu Volkswagen'ci, bu B M W'ci. Bu da Mercedes'i var bunların da. Herkesin kesesine göre kardeş. Araç fiberci diyor. Arkadaşlar arabamız burada yapılıyor. Kaplamadan önce çeksin tabelaya düzgünce.
Osse garaj.
Osse garaj fiberci. Hmm. Kolay yapar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya. Ulan olmadan olmuyor biraz. Abo. Ankara'daki amblemi de BENEKLİ AYHAN nereye gitti?
Hepsi gitti abi.
Amblem gitmiş.
Hepsi gitti.
Ulan ne olacak?
Onlar şimdi, onlar şimdi bu hatalı yerleri çekeceğiz.
Çekecek mi? Çekecek mi?
Ondan sonra macunlanacak.
Yoksa şey kaplama olmuyor diyor.
Olmaz.
Olmuyor.
Oralar çekilecek. Ondan sonra oralar macunlanıp tekrar astarlanıp kaplanacak.
Bunu niye çekmedin?
O daha sökmez. Tamponlar falan komple sökecek. Sen şu ağaç.
Şuna.
Bu ağaçlar komple alacaklar.
Bunları kim sökecek diyor.
Ne olacak? Şimdi bak şurayı da vuracak. Zaten burası şey anladın mı? Buraların hepsini alacak.
Macun zaten.
Macun burası.
Yani burayı yaptı. Ha buraya yaptı.
Göçük olan yerleri çekilecek şimdi. Çörleniyor. Ondan sonra devam.
Çeksin iyice. Bakın arkadaşlar arabanın buruk yerleri yapılacak.
Osman abi!
Şura. Şura. Şimdi buna bu e, yarık olur, şey olursa, hatalı olursa kaplama demek yapışmıyor herhalde. Jip de öyle değil mi? Hatalı olursa tam girmiyor mu kaplama?
Aynen abi.
Yaparlar artık yani. Ha.
Bilmiyorum olur mu, inanamıyorum. Bu arabadan bir adam olur mu bilmiyorum.
Mecbur olacak.
Şey pupur pupur indirmişsin.
Ha?
Pupur indirmişsin.
Ya bak kupurla mı kalsın?
Yok indirdin mi pupuru?
Tabii canım o güzel.
Bak orası şey olunca burada bir şey yaptırmış burada bak çıkmış.
Bu zaten sökülecek bu bagaj kapağı.
Niye niye?
Sökülüp ayarı yapılacak. Böyle mi kalacak?
Burası çıkmış böyle.
Ayar yapılacak.
Şöyle vursak şurayı.
Bak şu taraflar
Sanki
böyle yapma, adam zaten ayarını yapacak. Şu bel altı var ya bak şuralar.
evet.
Buraları zaten siyah boyayacak. Folyo çekildiği zaman tamam mı? Zaten hani maksat şu aralardaki beyazlık görünmüyor.
Gözükmeyecek.
Anladın mı? Mat siyah boyayacağız oraları. Yani güzel bir şey çıkacak ortaya Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş proje işlemine başladık.
Tamam mı? Daha ondan sonra döşemeci işe anlaştın mı?
Bu iş bittikten sonra döşemeciye gideceğiz.
En son kaplama.
En son kaplama olacak.
Sonra jant lastik en son mu?
En son kral jant lastiği de halledecek.
Evet, hamara topu jant lastik.
Ama diyor ki Hamarat Oto jant lastiğe diyor ki kırmızı olsun diyor.
Evet, kırmızı olsun.
Bir, bir sarı şey istiyor, kaplama istiyor, kırmızı jant istiyor. Ben dedim kırmızı jant olmaz.
Kaplama ne lan? Kaplama sarı değil ki, yeşil oluyor lan.
Ne olacak kaplama?
Yeşil, yeşil karar verdik ya.
Yeşil mi yapıyoruz?
Yeşil demedik mi lan?
Evet, yeşil.
Yeşil mi diyoruz?
Yeşil, yeşil kaplama, kırmızı jant.
Son karar mı? Son karar.
İnce yanak. kırk offset.
Kırmızı jant diyor ama halen halen kırmızı jant diyor.
on iki, on beş offset, kırk yanak.
Hala kırmızı jant diyor.
Bu deli mi? Benim farkım olmalı ki. Ben herkesin yaptığı yaptım.
La zaten yaptığımız zaman senin farkın olacak olacak.
Yarrağı. Tam üç dört ay biter mi yaz bitmeden?
Dur.
Şu an arkadaşlar Şubat'tayız.
Allah izin verirse
Titriyoruz it gibi konuşamıyorum. Yaza kadar hadi.
yaza bomba gibi gireceğiz.
Yaza kadar. E bir sürü telefon geldi.
Gelsin.
Fuarlardan, otofestivallerden telefon geliyor.
La abi sen bir arabayı
O Akaksosların önünde, arkadaşlar Akaksosların önünde bir buluşma yapacağız, buluşma.
kaç, ne kadar durdu senin araban? Ne kadar da yaptılar?
Bir hafta.
Bir ay değil mi?
Bir hafta.
Bir hafta. Biz bu arabayı komple baştan yapıyoruz bak yani.
Sadece kaplama ama, sadece kaplama. Bunun hiç yapılmadı ama, bunun hiç yapılmadı.
O araba hazır araba yani. Bu araba komple baştan sona yapılıyor.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle bu araba bitince Aksesuarın önünde oto
Otofest gibi bir şey düzenleyeceğiz yani.
Otofest gibi şey yapacağız böyle. İnşallah beni sevenler de bekliyorum. Şimdiden söylüyorum. Ee, aksesuarın önünde modifiye arabacı, arabası olanlar, modifiye arabayı sevenler ve beni sevenleri bekliyorum. Orada bir gün düzenleyeceğiz.
İnşallah.
Ondan sonra arabayı da Hamarat Otopark'a çekeceğiz. Orada duracak araba. Çünkü bilmiyorum ben abi, alkol içemiyorum. Çünkü al alkol araba kullanmayın.
Alkol için.
O yüzden arabayı binmediğim için orada duracak.
En güzel.
Ya fuarlara gideceğim ya da satacağım. Sonra B M W'ye başlayacağız.
Fuarlara gitmeyeceğiz zaten.
Fuarlara gideceğiz. Araba yapılınca.
Ne zaman gideceğiz?
Çek kardeş, yapılacağını komple bir çek kardeş abi, boydan bir çek. Araba neydi ne oldu görsünler. Bakın bagajın çek. Her yerini çek. Şuraları çek. Şuralarını. Şuraları hepsini çek.
Onların hepsi körleşecek. Hepsi körleşecek.
Bunların hepsini arkadaşlar Allah razı olsun arkadaşlar yapıyor.
Tamponlar mı yapıyor?
He?
Tamponlar mı yapıyor? Ya.
Karlıklar da burada dökülecek işte.
Burada mı? E niye söylemiyorsun?
Tabii canım.
Sen burayı ben burayı kapalı sanıyorum.
Söylüyorum ya sana sabahtan beri karlıklar da buraya dökülecek diye.
Janta tekere bak ya, adam utanıyor ya. Şu jant tekeri bir yapılaydı. Bak çek. Şuraları şuraları çek kardeş. Buraları çek. Patlak yerleri çek. Ha. Şey onu da söyleyeyim o zaman. Gel kapıdan mı çekelim ses varsa. Buraya çekelim dükkanı şurada. Gel. Arkadaşlar ben burayı kaportacı sanıyordum. Şey arabanın...
Bura hem kaporta, bura hem kaporta hem fiber.
Lazım şey diyeceğim. Şimdi benim ön, ön arka tampon zaten yeniydi. Şimdi ekstra yeni tampon mu takılıyor, yeniden mi dökülüyor?
Ekstra karlık takılacak arabaya.
Ekstra özel döküm.
Aynen karlık. O mesela tamponların etek altı da var ya.
He.
O etek altı da astar geçilecek. Onu da aracı kapladığımız renk var ya. O renkle folyo döneceğiz oralara da.
Ha. Benim hazır tamponlara mı yapılacak, yeniden tampon mu yapılıyor?
Yeni tampon alacağız zaten.
Yeni tamponlara.
O bu ön tamponu falan da çöpe gidecek. Hepsi yeni tampon alacak.
O da ekstra ön arka tampon ve arkaya şey spoiler.
Tabii. Spoiler, cam üstü spoiler, önüne karlık, yanlara marşpiyer, o tarzlarda hepsi yapılacak.
Şey, yanlara maşmiyer abo. Tamam.
Yani bizim şeyimiz ee, komple.
Yap komple.
Anladın mı? Hani böyle üç beş günlük iş değil yani. Bu bayağı bir uzun sürecek ama bittiği zaman da Allah'ın izniyle zımba gibi olacak yani.
Ha. Bir numara. Ankara'da tek olacak. Şeyde teybe toz moz bir teybe bir kapatacak.
Bir şey olmaz. Sökmemiz değil. Elleme.
Peki sökmeyecek, böyle böyle bir şey kapatacak.
Evet.
Ha, bu ne? Bu ne? Plaka.
Teybi de koruma altına alıyor ki
Bende şans yok. Babam, babamın Sivas'ı merak ettim. Sivas'a gittim. Oğlum gitme dedi, teyip bozulduydu. Onda o hesap. Bu plakalar özel döküm. Bunlar niye? Ha, saklayalım kardeş. Tamam. Tamam gelsin. Çektin değil mi? Özel bundan yapacakmış özel. Tozdan konuşamıyor. <coughs> Ön tampon, arka tampon özel dökülecekmiş. Ön spoiler, arka spoiler, yan marşpiyeli özel yapılıyormuş. Ondan sonra döşeme, ondan sonra lastik, jant. İnşallah şu kırmızı jantı bir alaydık. Burada kes sonra bir daha çekelim. Bak arkadaşlar, arabamızın ön tampon, arka tampon, ön spoiler, arka.
hepsini elden geçirecek abimiz de Osman abi.
Aynen öyle.
Yani İvedik'in bir numaralı fibercisi.
Benek, Benekli Ayhan kardeşimize şöyle güzel, yakışır bir modifiye yapıp teslim edeceğiz inşallah.
Çek.
İzlemede kalırsak güzel şeylerin çıkacağını göreceğiz. Usta Garaj Benekli Ayhan'a sponsor.
Farkıyla.
Arkadaşlar Şahin'e baktık, kaporta yapılıyor. Şimdi gene bizim kardeşimizin var, arabası var. O da Ford Ranger. O da birinci videoyu izlemiş, beni aradı. Ayhan biz de yaptıralım dedi. Arkadayız bakın. İvedik yirmi birinci caddedeyim. Yağmur başladı. Selamünaleyküm. Yasin kardeşim arkadaşlar bu araba yapacak. Bu hani bir çekelim. Bu da dağ gibi maşallah. Bu niye böyle büyük duruyor öbüründen? Ön kameraya bir alayım. Deli mi? Al buyur. sıfır altı üç altı yüz sekiz ne lan?
Plaka da güzel çuk.
Plaka nasıl Ayhan abi?
Cuk diye oturmuş. Arkadaşlar birinci videomuzu izlemiş. Lokman kardeşimin de arabası var. Suat arabasının aynısından. Tabi onun rengi dünyada ya da Türkiye'de var mı bilmiyorum. Ankara'da var mı yok.
Var ama yani Ankara'da yok o renk.
Vardır da zor bulunuyor, güzel bir renk. Her bu kalemun gibi her yere dönüyor. Şimdi Rex edeceğiz. Önce arabayı bir tanıtalım. Bu da mı Ford Ranger?
Ford Ranger.
Ford Ranger.
Orijinali böyle mi?
Orijinali böyle.
Orijinali böyle aynen.
Ekstra mı şunlar?
Aynen.
Onlar ekstra.
O zaman orijinal değil.
E sonradan takılan aksesuar işte onlar.
Hep deli.
Sukup mukup.
Sonradan takılan değil mi bunlar?
Tabii.
Piyano black ne? <laughs> Yok piyanist.
Piyano bilek bak şunlar.
Sisleri de aç.
Şunlar bak şunlar detaylar var ya bak şunlar boya piyano bilek diyorlar bunlar.
Evet. Şimdi bu siyah Lokman şeye karar vermişti. Siyah, siyah aç.
Mat siyah düşünüyordu.
Bak siyah bu olmaz ki.
Biz rengini değiştireceğiz.
Siyahın altına ne gider? Gri bu gitmemiş. Gri mi ne bu?
Yo güzel bir renk bulduk bakalım seçtik ama hangisi?
Şimdi siyah siyah gider mi gitmez.
Gitmez. Şu rengi düşündük.
Mesela şu siyah diyor.
Şu.
Önce siyahı bir aç.
Mat siyah dedi işte.
Bu göz rengi bozuk.
Ha, şu. Mat satin siyah istedi.
Zaten bu da simsiyah. Kimse bakmaz ki. Küfür ederler arkandan. Şu plakan çok deli.
Şu güzel, şu, şu.
He şimdi bunu buradan bok rengini seçti
Biz şu rengi seçti ama.
Seçtik aynen onu seçtik.
gene.
<laughs>
Bu olmaz kardeş. Bunun adamın aklına bok geliyor.
Ama bak şimdi bu bok, bokla alakası yok bu işin.
Şu mavi, kırmızı. Başka değişik renk yok mu? Tamam. Şu ne?
İstiyorsan bunu yapalım. Bu şey krom mavi.
Krom mavi. Şunun altına biraz ama yakışmaz gibi. Sırıtır gibi geliyor. Değil mi?
Ama bak bunu da açar. Bu renkte açar.
O renkte patlar araba, patlar. Direkt cinayet.
Şu nasıl?
O da grisi işte.
Ha şunla şu.
Ama araba zaten gri.
He, ama bu şey bu simli gri.
Tamam.
Başka ne var?
Ben de dedim ki şöyle Hulk yeşili yapalım.
O da koyu biraz.
Mat.
Ben olsam sarı yaparım. Sarı yapıldı mı?
Sarı hep herkes de var.
Ticari mi?
Yine başladılar.
Sen yani sarıya taktın yani.
Ben sarı olduğum için sarı.
Mavi de olabilir.
Mavi simli bu da.
Başka ne dedik? Üç simli var. Tamam şu üçünü ayır kardeş. Üç simliyi ayır.
Kırmızı kırmızı simli de var.
Kırmızı simli de var.
Yine millete bırakalım Ayhan.
Bu da gene gri oluyor. Evet millete gene yorumlara yapsın. Ben bu arabaya ne gider? Ma
Abi bak bu arabaya şöyle baktığın zaman tamam mı?
Gri olmaz.
Bak.
Şöyle düşün.
Şöyle düşün, şöyle yapalım. Şöyle al.
Sen kaç bekleyecek? Ama nasıl duruyor bak.
Altında şöyle.
Evet, o renk süper. Yine de milletin millete bırak ha.
Siyah bunun üstüne. Evet müdürüm. Tamam gri zaten böyle olacak. Bu, bunu eleyelim.
Ha, mavi.
Bence mavi daha iyi gibi. Sen hiç tuvalete girmiyor musun? Bu ne rengine benziyor affedersin. Şimdi ayıp oluyor beni sevenlerle bunu küfür etmek istemiyorum.
E hangi bok rengine benziyor? <laughs> Kişinin kişiye göre bok rengi değişir. Kırmızı sıçan var.
O amel rengi, amel.
Kırmızı sıçan var, normal sıçan var.
Bu deli mi? Adam niye böyle bir şey yapsın ki adam?
Adam demek ki bunu istiyor yani. Bak şöyle baktığı zaman.
Sen dikkat, pembe olur mu sana?
<laughs>
Dikkat çekmek istiyor musun? Pembe.
Dikkat onlarla çekeriz abi.
O nerede demin ki pembe şuradaki? Pembeyi şey yapalım. O nerede bir katalog? Öbürü ne oldu?
O şunun içinde Ayhan.
O getir abi onu. Demin pembeyi seçiyorum diyordun. Bak. Video kapanırken abi pembe olun diyorlar. <laughs> Video açınca hemen siyaha dönüyorlar. <laughs>
Yine nereye koydunuz lan Yasin?
Buluruz.
Gene kaybettim.
Pembeyi ne yapacak?
Burada.
Pembe bunda da var.
Vay anasını ya.
Hani pembe? Şu mu yani? Şunu mu diyor? <laughs>
<laughs>
Mantıklı.
Tamam koyusu olsun. Aa,
Ama koyu daha iyi olur.
Tamam koyusu olsun.
bunda daha güzel renkler var. Ana şu benim Şahin'in rengi mi?
Haklıymışsın abi. Onun çevresi bitmesin.
Şey olsun şu turuncu gibi. Bu ne renk ya? Bunlar beni canlanmıyor.
Tam bunlar bok rengi işte.
Tamam burada şu direkt renkler var.
<laughs>
Yani adam ıspanak yemiş.
Ha, bu yeşil takılmış biraz.
Mavi. Burada en dikkat çeken renk sarı. Yeşiller güzel, pembe.
Şöyle koyu kahverengiler falan da var bak şurada.
Kırmızı şu da şu da şu da. Portakal rengi mi?
Hmm.
Greyfurt.
Bura nasıl? Sen nasıl bir söylemiyor ki senin? Senin tarzın ne?
Parlak olacak. Parlak olacak.
Parlak işte ama adam bak yani
Göze batacak.
İstanbul'a mı kız dedi?
seçti.
Bunu.
Tam gezilecek hava.
Parlayacak.
Allah ben bu üçünden bir seç desen, üçünden biri en son çare bunu seçer.
Tamam mavi de olur. Mavi de güzel olur.
Mavi de güzel gider.
Mavi de güzel gider.
Tamam bu dikkat çekiyor ama benim aklıma şey
Gene arkadaşlar, gene biz bu üç rengin arasında hemen hemen karar kıldık. Gene yani yorumların altına yazın hangisi daha iyi. Tabii siz daha iyi bilirsiniz ama.
ama şimdi bak şey diyeceğim. Tamam dikkat çeken renk. Tamam şu dikkat çekiyor. Tamam bu gri üzerine var diyelim. Yani benim bu aklıma tuvaleti çağrıştırıyor. <laughs> Tamam o olsun kardeş, sen karar ver. Sen ne istiyorsun?
Yani sen ne istiyorsan.
Ben nasıl isteyeceğim? Evet, tam yağmur havası, gezilecek hava diyor.
Bence bu renklerden biri.
Yanıyor.
Onun kırmızı da var abi parlak.
Mor nasıl?
Kırmızı da var.
Kırmızı da var onun.
E ben de onu çıkar. Siyah alta kırmızı gider mesela. Kırmızı siyah.
Şurada abi.
Gençler Birliği rengi. Evet olur. Kırmızının parlağı var mı?
Ah.
Aynen.
Biraz koyu gibi hem de. Tam da kırmızı değil, koyu gibi.
Koyu gibi aynen.
O da güzel. Simli mi ne bu?
Simli.
İçinden ama.
Tabii.
O da çok koyu kırmızıymış. Vallahi mavi dikkat çekiyor. Ama şu renkte bilmiyorum. Şu rengi bir şey yapmayın.
Bak şu kırmızısı. Şu bir. Bu kırmızı.
Şöyle içine ha. Şöyle giriyor bir de. Şöyle tut ya. Ulan böyle olacak.
Şu mavisi. Mavi de güzel gidiyor şimdi yani.
Mavi çok dikkat çekiyor. Ben vallahi mavi. Dördünden bana şey yap, ben mavi diyecek gibiyim.
Griyi es geç yani. Gri şey değil. Bir de bu.
Bu daha tabii mavi güzel renk olarak, bu da dikkat çekiyor ama. Bak bu çok dikkat çekiyor. Bu da mavi de renk olarak güzel.
Mavi de renk olarak güzel.
İkisini eleyelim o zaman, şu kırmızıyı falan. İkisinden biri olsun bence. Değil mi?
Bence de.
Aynen.
Ee, o da kendine bırakacağız. Sonra bize bize küfür etmesinler. Bu. Bu. Tamam, hangisini istiyorsan. Ben karışmam.
Hangi renkten istiyorsun? Karar sana kaldı.
Aynen.
Her renk var. Tamam, o da arabayı da tanıtalım.
Tan Ford Ranger aracımız.
Ve öbürünü tanıttık zaten. Öbürü de aynı mı? Suat'ın arabayla.
Aynı.
Aynı Ford Ranger, Suat'ınki sadece F yüz elliye çevirme.
Aynı.
Bu ne?
Bu normal.
Bu normal Ranger.
Ron, normal Ranger.
F yüz elli ne oluyor?
İşte Suat'ın arabada.
F yüz elli daha büyük bir araba oluyor.
Daha heybetli.
Altına giriyor bak.
O çeki demiri. Araba kaldığı zaman oradan çekiyorsun işte o alatla.
Çekti demir var. Ya.
Tabii.
Lastikler gene aynı. Kaldırma şeyi aynı mı? Seninki biraz daha yüksek duruyor.
Benimki daha yüksek abi.
Daha yüksek baba duruyor. Niye öyle?
Aynen aynen. Öyle yükselttik.
Bunlar hep ekstra mı?
Onlar Dodik abi.
Onların daha oturaklı.
Bunlar ekstra değil mi?
Aynen aynen abi.
Sen onun aynaları değişik Suat'ın. Far var.
Suat'ın aynen.
Farları değişik. Ha, senin farlar var. Onunki bayağı bayağı modifiyeli.
İşte o o F yüz
Aynen onunki modifiyeli abi.
Aa, onun farlar falan iki bin yirmi beş model gibi.
elliye çevirme. Tabii.
Aynen.
Tamam, farlardan anladım. Onun farları daha değişik.
Aynen abi onunki büyük far.
Sisler değişik. Ondan sonra arka senin şey var. Onda ne var?
Kabin var.
on iki şey.
Düz kapalı on iki abi.
İçi normal. İçine bir şey yaptırmadım.
Yok içine bir şey yaptırmadık abi aynı. Sadece Android bir teybimiz var.
Evet. Ha, göstergeler çok güzel. Çek göstergeleri. Gösterge çok güzel. Otomatik vites.
Aynen otomatik dört çarpı dört abi.
Bu dört çarpı dört. dört mü bu?
dört.
Kaç motor?
iki bin iki yüz motor abi.
Ha. Motor küçük ama dört çarpı dört.
dört çarpı dört.
Allah Allah. İçi güzel, geniş, yüksek. Tabi lastik yükseltme falan biraz fazla yakar ama. Güzel, rahat. Sen bunu şey içinde mi kullanıyorsun? Gezmeye falan mı gidiyorsun?
Abi offroad'a falan gidiyoruz.
Gidiyorsun yani.
Tabii ki.
Dağ, ma, şey, kampa falan.
Aynen aynen abi.
Şu ekstra bu Suat'ta var mı?
Aynen Suat'ta.
Scope diye geçiyor.
Onda yok.
Yok.
Sis var mı? Onda var herhalde.
Diyor o mu lan?
Abi o suya girdiğin zaman faydalı olan işte suyun altına girdiğin zaman suda ha.
Onu orada anladım abi.
Benim Aytekin'in elemanını aldım da ben karıyı.
Arkayı da bir çekelim. Bu ne?
Çeki demir abi.
Karı işte anam ağladı. Yol boyu git.
Ekstra şey bağırıyor.
Römork bağlayabilirsin.
Römork bağırıyor.
Ah, ah, aynen, aynen götürmek için.
Motosiklet, bisiklet falan.
O mu la bu?
Burası şey.
Allah size var, sizi bıraktım oraya göre.
Yukarıya atacaksın abi.
Al buyur.
Fırında duruyor.
Kapağı aç abi.
Geliyor.
Bırak kendi insin.
Anam amortisörlü. Bende Nissan Navara vardı, çat diye atıyordu. Amortisör yoktu. Kocaman. Buraya yazın burada yatılabilir. Yün döşek lazım.
Yatılabilir Ayhan abi.
Sivas döşeği.
Abi canım olmaz mı?
Biz yünü çok severiz.
Aynen öyle.
<laughs> Annem babam yün hastasıydı.
Yorgan da üstüne çekeceksin Ayhan.
Vallahi. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor?
Ama bunlar
Bu aksesuar mı gerçek?
O abi suya suya girdiğin zaman yani suya girdiğin zaman oradan nefes alacak.
Dalgıç. Nefes alıyor orada. Vay hep de. Neydi? Şnorkel mı?
Şnorkel aynen.
Nasıl biliyorum? Gidim görmüş adam.
kaç metreye dalıyordun sen?
elli metre var, yüz metre satlarım da artık belim ağrıyor. Yaş gitti.
elli metreye tüpsüz mü dalıyordun?
Şurada üç dört sene gebermemem lazım. Mezarı yaptırdım.
elli metreye tüpsüz mü dalıyordun?
Mezarı yaptırdım ya, üç dört sene ölmemem lazım. Şimdi arkadaşlar Şahin'imiz yapılıyor Allah'ın izniyle altı aya. altı gün dedi altı ay olacak. Yaza hazır mı çıkar mı? Denizli, Denizli Festivali'ne gideceğim, Otofest.
İnşallah. Ben de geleceğim hiç.
Arkadaşlar Allah izin verirse şaşmaz. Ondan sonra burada bir oto fuar şey yapacağız. Oto toplantısı yapacağız. Bir şaşmaz yapacağız. Başka sanayinde.
Evet.
B M W'cilerle yapacağız. Bir burada yapacağız. Anlayınca Denizli'den teklif geldi, oraya gidiyorum. Yaza ölmezsem. Şahin de yapılırsa üç dört aya. Ondan sonra rengimizi de seçtik.
Ya da Altay'a.
Bu da Ford arkadaşlar. Benim Şahin yapılıyor, bu yapılıyor. Soğan araba yapıldı zaten, onu satıyoruz. Allah izin verirse bir B M W ya da başka bir araba alıp o arabayı aksesuar yapacağız. Kaplama ve jant, lastik falan modifiye yapıp vereceğiz inşallah.
İnşallah.
Megan yapalım mı Ayhan abi? Megan'a ne dersin?
Bırak bana Renault.
Çok iyi olur.
Renault, Peugeot bana demeyin ya. Düşmanın var mı?
Var.
Renault ile Peugeot.
Peugeot'u bindir ama. Renault gene iyi.
Düşmanın varsa sigaraya alıştır, alkole alıştır, Renault ile Peugeot'a bindir. Allah onun belasını verir, beddua etme. Otur izle sadece.
Tofaş'a ne dersin?
Tofaş, Tofaş iyi, hararet çıkmasa çok iyi.
Bir turbolu yapalım Tofaş. Ne diyorsun?
Hararet çıkmasa lan gel.
Niye?
Düz motor zor gidiyor, turbo olsa kesin bir yeri patlar hemen. Gazı verdikçe bir yerden güverir yağı.
Yaparız ya güzel bir şey.
Ayhan abi Volvo fanı koyalım. Hararet yapmasın.
Aynen.
Abo, dolmuşçu.
Dolmuşçu mu arkadaş?
Anlıyor mu?
Anlar.
Şahin'i iyi en azından. Sonra Şahin çekeceğiz. Burada kapatalım, sonra Şahin'i çekelim. Kapat. Hadi çıkın. Ben bakıyorum. Gel gel. Ne soğuk lan.
Şu an